Merhabalar, 2020 Haziran ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakacağız. Haziran ayı 5 Haziran'da Yay burcundaki ay tutulmasıyla başlıyor. Ay Yay burcunda, Güneş İkizler burcunda. Tutulmalar ay düğümlerine yakın yerlerde meydana geldiği için ve ay düğümleri kadersel noktalar dediğimiz noktalar olduğu için kolektif anlamda bizi hayat yolumuzda kadersel manada etkileyecek olaylara işaret eder. Ve oluştuğu burcun özelliklerine göre dolunaylar ve tutulmalar bitişlerle ilgilidir. O konuların temsil ettiği, o burcun temsil ettiği konularda bitişler, sonlanmalar yaşanacak anlamına gelir. Yay burcu dini kurumları, yargı kurumlarını, yüksek öğrenimi, üniversiteleri, uzak seyahatleri, ithalat, ihracat gibi yurt dışı ile bağlantılı ticareti temsil eder ve karşısındaki İkizler Burcu da eğitim anlamında yüksek öğrenimi yay temsil ediyorsa karşıtında ilk öğretim, temel eğitim. İthalat, ihracat dediğimizde İkizler Burcu'nun temsil ettiği alışverişe baktığımızda mahallemizin bakkalı. Ondan sonra şimdi ibadethaneler, hac yolculuğu Yay burcunda, İkizler'de ise tabii ki mahallemizdeki ibadethaneler gibi karşıtlıkları düşünebiliriz. Ve tabii bu dolunay Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşiyor. Güney Ay düğümü Yay burcunda ve dolayısıyla bırakılması, terk edilmesi gereken şeyler, Yay burcuna özgü özellikler. Güneş de tabii Kuzey Ay düğümüne yakın. Yani biz Yay burcuna özgü özellikleri arıtmalıyız, düzeltmeliyiz, iyileştirmeliyiz. İkizler burcuna özgü özellikleri de geliştirmeliyiz anlamına geliyor. Ve Yay burcunun yöneticisi Jüpiter Oğlak burcunda ve yanında Plüto. Ve Jüpiter de Yay burcuyla benzer özellikler gösteriyor. Gene dini kurumları, inanç sistemini, yüksek yargıyı, yaşam felsefesini, yaşam kültürünü temsil ediyor. Ve yanındaki Plüto dönüşüm enerjisi ile ilgili olduğu için bu konularla ilgili dönüştürülmesi, bırakılması, işimize yaramayan, hayatta artık yeri kalmamış inançlarımızı ve felsefelerimizi gözden geçirmemizi bizden istiyor.
Ve Dolunay'a tam bir açıyla kare yapan bir Mars Balık burcunda ve yanında Neptün. İkizler, Güneş İkizler'de, Ay Yay burcunda, Mars Neptün kavuşumu Balık burcunda. Bu üçü de bilgiyle ilgili olan burçlar. İkizler temel bilgiyi temsil ediyor ve zaman zaman ukalalık yapma özelliği var. Yay burcu yüksek bilgiyi temsil ediyor. Balık burcu da bütünsel bir bakış açısıyla aslında hiçbir şey bilmiyorum. Yani bu üçlü arasındaki ikizler biliyorum, yay her şeyi ben biliyorum, Balık burcu da hiçbir şey bilmiyorum noktasına gelmek sürecini temsil ediyor. Dolayısıyla biz bu dolunayın bize verdiği mesajda kendi bildiğimiz kanaatlerimizin, hayata dayattığımız, bizim en iyisini bildiğimizi zannettiğimiz yargılarımızın öyle olmadığını anlayabiliriz. Bizden daha büyük bir bilgiye sahip gücün olduğunu anlamamız gerekiyor zaten. Bu kare açının avantajı bu. Ama tabii kare açılarda bu noktaya gelebilmek için insanın bazı badireler atlatması gerekiyor. Yani ben biliyorum, her şeyi biliyorum ve hiçbir şey bilmiyorum noktasına gelebilmek için bir takım deneyimler yaşayacağımız anlamına geliyor. Demek ki burada bizim yapmamız gereken hem bırakmamız gereken bir takım inançlarımız, kesin yargılarımız var. Hem de bu yolda ilerlerken karşımıza gelen olaylar karşısında bir teslimiyete ulaşmamız gerekiyor. Çünkü İkizler Yay aksındaki ay düğümleri zaten Güney ay düğümü Yay burcundaydı ve Kuzey ay düğümü İkizler burcundaydı. Biz İkizler burcu özelliklerini geliştirmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla olan olaylara yahut bilgilere tamamen tarafsız, ben daha önce bunu hiç duymadım, bilmiyorum yaklaşımıyla meraklı bir şekilde ve hiçbir yorum yapmadan yaklaşmamız gerekiyordu. Ve bu dolunay Yay burcu Güney Ay düğümü tarafında olduğuna göre bu tutulma demek ki bizim kanaat ve yargılarımızın değişmesine sebep olacak bir takım olayları getirecek. Yargı sistemiyle ilgili olabilir, dini kurumlarla ilgili olabilir, yüksek öğrenim kurumlarıyla ilgili olabilir, ithalat, ihracat gibi dış ticaretle ilgili konularla ilgili olabilir.
Tabii zaten şimdi bu konuları koronavirüs dolayısıyla bunun etkilerini görmeye başladık. Tutulmaların etkisi birkaç ay önceden hissedilir. Kimin aklına gelirdi ki ibadethanelerin kapatılacağı, işte hac seyahatlerinin engelleneceği, ithalat, ihracatın duracağı, okulların kapanacağı kimin aklına gelirdi? Ama bir mesaj var burada tabii ki. Belki dini yargılarımızı tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Her türlü yargımızı aslında bizim bildiğimizin en doğrusunu olduğunu, en doğrusu olduğundan vazgeçmemiz gerekiyor. Başka kültürlerle, başka inançlarla, başka yaşam biçimleriyle haşır neşir olup onları yargılamaktan vazgeçmemiz gerekiyor. Bu dolunayın ve tutulmanın bize verdiği mesaj bu. Güneşin yöneticisine baktığımız zaman Merkür Yengeç Burcu'nda. Tarafsızlığı geliştirmemiz gerekiyor dedik ama Merkür Yengeç Burcu'nda duygusal olarak hareket eder. Yani mantıkla değil, duygularıyla hareket eden bir zihinden bahsediyoruz Merkür Yengeç'teyken. Dolayısıyla tarafsızlığı geliştirmek biraz zor. Ama her türlü tarafsızlığı geliştirmekte zorlansak dahi Merkür ile Uranüs arasında bir 60 derecelik açı var. Bu da aslında konulara sıra dışı çözümler bulabileceğimizin de işaretini veriyor. Duygusal bir yaklaşımda olsak bile Uranüs objektiflikle ilgili, Boğa burcu, Uranüs Boğa'da daha somut, gerçekçi yaklaşmakla ilgili ve Merkür ile Uranüs arasındaki bu 60 derecelik açı özgün, sıra dışı, orijinal fikirler üretip konulara bu şekilde yaklaşabileceğimizin de işaretini veriyor. Türkiye'nin haritasına baktığımız zaman Türkiye'nin 6. evinde gerçekleşiyor tutulma ve 6. ev ülkelerin haritasında hizmet sektöründe çalışanları temsil ediyor. İşte güvenlik güçlerini, öğretmenleri, hemşireleri, doktorları, sağlık çalışanlarını ve garsonlar gibi, kuaförler gibi hizmet sektöründe çalışanları temsil ediyor. Yani daha doğrusu çalışan kesimi temsil ediyor. Demek ki bizim zaten koronavirüs vasıtasıyla bizim bu kişiler gündemimize oturdu. Demek ki onların çalışma koşullarında bir takım ayarlamalar yapılacak önümüzdeki yaklaşık bir yıl boyunca eskisi gibi olmayacağı hiçbir şeyin anlaşılıyor. Daha önce eğer bu konularla ilgili yanlış düzenlemeler varsa onların üzerinden geçilmesi gerektiği anlamına geliyor. Bunun dışında Gıda rezervini gösteriyor ülkelerin 6. ev ve çiftçilik, tarımla ilgili, gıda üretimiyle ilgili sektörleri temsil ediyor. Yine bu konularla ilgili bir devrin kapandığı anlamına geliyor. Bizim kişisel haritalarımıza baktığımız zaman da tabii hangi evimizde gerçekleşiyorsa o alanla ilgili dikkatimizi çeken bir konu var. Bir şey sonuca ulaşmış anlamına geliyor. Ve aynı zamanda da 15 derecede gerçekleşiyor tutulma. 15 dereceye artı eksi 5 derece yakınlıkta gezegenleriniz ve noktalarınız varsa o gezegenlerin ve noktaların temsil ettiği konularda sizin bir tarafsızlık geliştirmeniz, konulara iki taraftan, iki açıdan bakmanız gerektiği ve en neticesinde de kendinizi büyük güce teslim etmeniz gerektiği anlamına gelen bir tutulmadan bahsediyoruz. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza olumlu bir şekilde katıp değerlendirebiliriz.